Herkese merhaba. Yeni bir videomdan merhaba. Nasılsınız? Herkes iyidir inşallah. Biz de aynı. İlkbaharın gelmesiyle de bostanla bahçeyle uğraşak. Ne kadar burada bostan bahçede yapsak soğuk bir memleket. Bazı şeyler oluyor, bazıları olmuyor. Bugün fasulye biraz diktik. Fasulye çitili almıştım. Şöyle bir göstereyim. Buraya fasulye böyle şey yaptık, diktik. Karşılıklı. Ortaya da sırık yapacağız biraz büyüyünce. Bu bölüme. Orada da üzüm ağacımız var. Büyürse tabi. Onu da buraya eğer biraz büyürse oraya asma yapmamız lazım işte. Büyüyene kadar gidiyorum. Yaprak çalışmalar bütün hızıyla devam ediyor. Sesten. <laughs> Buraya bostanlığa çeviriyoruz. Daha büyütüyoruz bostanı. Burada yer elması var değil mi? Bu bölgeye yer, yer elması diktik.
Evet.
Çıkmışlar yer elmaları. Böyle yer elması yeri. Buraya da ne yapacağız? Daha tam karar vermedik. Bura biraz havalansın toprağa. Ya da kuzu kulağı her yerde. Burada. Buranın içine zaten e, salatalık dikeceğiz. Biber salatalık. Domates biberlerini. Burada da halen şeyler var. Yeşil, soğanlar var. Kuzu kulakları var. Daha burayı da ayarlayacağız yani. Yanında da yemek yapıyorum. Orada çalışması devam ederken ben de havada yağmur yağacak, bulutlandı, soğudu. Yemeğimi yapayım. Yemek de yeşil fasulye. Düdüklüye attım, hızlıca olsun. Kendime de şöyle zencefilli meyveli bir yoğurt hazırladım. Meyveli bir de. Böyle. Bunu yemeyeceğim. Bu burada kalmış. <laughs> Biri baş öbürünü yiyip bunu da bırakmış. Bir yandan topla, bir yandan yap, bir yandan sürekli bir toplamanın içindeyim. Böyle bir yoğurt hazırlıyorum bugünlerde öğle arası olarak kendime. Bugünlerde biraz dikkat etmem gerekiyor. Hem kilo konusunda hem de sağlık, şeker konusunda diyete başladım. Bostanın son hali. Burası artık böyle tamamlandı. Düzeltilecek. Burası havalandırılacak. Ha, toprağı biraz daha. Ve fasulyelerimizi de düzelttik, diktik. Asmamız da tomurlar açmış. Elma, bu yıl çiçek yok elmalarda. Çok birkaç tane şu köşede var. Olursa o da. <laughs> Kuzu kulağı her yer. Bunlar düzenleseydik üst üste yan yana da olurlar bunlar, sorun değil. Burada daha burası yap düzenlenecek. Yapılacak. Eşilecek tabi burası böyle direkt üstüne dikilmez. Dikilmez. Bura biraz eşilecek. <laughs> Havalandırılacak toprak. Sonra bu malzemeyi dikeceğiz. Ay, hava soğuk. Sen nereye belleyeceksin? Hı?
O yeni yaptığımız yer.
Yeni yeri şimdi belleyeceksin mi? Düzelteceksin mi?
Evet.
Güzel. Hava çok soğuk ama. Ben biraz çekim yapayım. Sen de gidip içeri oturayım ben. Sen yap. Burayı.
Hı.
Orada ama şeyler var. Yer elması oraya yapmazsın galiba.
Oraya dokunmam.
Ha, bu tarafa.
Taşlar var içinde, onları seçim.
Ama şey yaparken, tırmıklarken onlar gözüküyor kefa. Tırmığın önüne düşer. Hiç öyle seçme.
Şimdi gözükeni alayım işte.
Tırmıklarken zaten olur. Buraya ne dikeceğiz? Bu bölge.
Bakacağız.
Kıskaları mı dikek? Kıska olur aslında. Hı? Türkiye'de getirmiştin ya kıska. Soğan.
Olabilir.
Şey yeşillik şey bu tarafa olur çünkü ağaçlar var ya. Gölgelik olur burası. Yeşillik gölgede daha iyi oluyor. Vallahi bugün bu kendimi çok şanslı hissediyorum. Kocam pilav yapmış. Kimin kocası yapıyor? Vallahi bulgur pirinç yapmış. Tane tane de görünüyor. Ama yemedim vallahi. Çünkü şekeri çok fazla pirincin. Ben de yeşil fasulye yapmıştım. Düdüklü de etli. Ben ondan yedim. Pirinç pilav da çok güzel görünüyor vallahi. Bugün o pilavı kocam yaptı. Abi sen ne yapıyorsun kızım? Ee, akşam yemeğimize pirinç pilavı, yeşil fasulye var.
Tamam.
İşler devam ediyor. Ha, ne yaptın? Ha, güzel oldu.
Son durum bu.
Düz, düzelttin. Biraz dinlensin toprak, birkaç güne de şey yapalım. Ne ekeceksek karar verek. Tamam.
Tamam.
Yani şeyde aslında tohumlar çok var. Yeşillik
Tamam, acelesi yok.
eksek. Biz bu yıl Türkiye'de gideceğiz ya.
Karar vereceğiz.
Hı hı. Burayı doldurdun. Hı, tamam.
Evet.
Bu kenarlara da ne bir şeyler ekleyebilir. Soğan ekler ha öyle.
O taraf yer almaları için.
Ama şu kenarlar sadece. Yer, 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 yer bol.
Dağılır her tarafı oralar.
Bilmiyorum, biz yapıyoruz yapıyoruz böyle doyasıya yaptığımız yediğimiz bir şey de olmadı daha. En çok doyasıya yediğimiz herhalde şeyler kız, <laughs> e, kuzu kulakları. Yıllardır onları yiyoruz. Diğer şeyleri deniyoruz sürekli.
Soğan da yiyoruz ha. Soğanlar da yedik. Salata yaptım soğandan da. Çalışmalar devam ediyor. Şey, bir havalar düzelseydi bir kulübenin içini temizlememiz gerekiyor.
Hı hı.
Ee, havalar düzelsin. Kulübenin içini düzel şey yapalım. Temizleyelim. Şimdi her yer her yerde gibi görünüyor. Düzenlemek gerekiyor. Bitiriyor musun artık? Yemek yemeye gelecek mi?
Geleceğim.
Tamam.
Paydos edeceğim şimdi.
Tamam. O zaman sen biraz paydos et. Taş dediğin taş da bu mu? Çıktı. Pirket ev parçası tamam.
Çok temizledim işte.
Şunu şunu. Bence bu bahçeleri yaparken evin harçlarını işte kalan şeyler falan hep buralara gömmüşler değil mi? Taşlarını.
Galiba.
Çöpünü falan buraya gömmüşler. Ay, durdurabilirsin kamerayı. Bugün e, bahçeyle uğraştık. Bahçede birazcık e, şeyleri, fasulyeleri ektik. Daha havalar soğuk ama daha yeni yeni havalar ısınıyor. Artık bundan sonra yeşillik bir şeyler ekebiliriz. O soğanlarım da geçen yıldan kalma. O yüzden de biraz büyüdüler. Sara, bir kenarda dallar da sararmış. Pek olmadı öyle. Ayaz mı vurdu, ne oldu? Ee, işte, işte bahçeyle uğraştık biraz. Birazcık e, aralarda tabii Tevfik yemek falan da yaptı. <laughs> Biraz e, ben dışarı çıkmam lazımdı. Çok talihsiz bir şekilde. Dün e, ge- gece kızımın eli şeydeydi, telefona değdi. Telefonun camı kırıldı. Simsiyah oldu. Arama her şey geliyor ama telefon camı şey, ekran kırılınca dün, bugün onunla uğraştım. Gittim birkaç defa telefon şeyi yaptım. Telefon camı işte taktırdım falan. Sonra e, telefon şirketinde bundan iki yıl önce anlaşmalı telefon almıştık. Telefon şirket bitti anlaşmamız. E, Ama durdurmadılar. Te- sürekli çekiyorlardı. Oraya sor, şey, şeye sordum işte, e, oradaki bayisine sordum. Onlar dedi biz kapatamayız. Telefon online yapmanız lazım. Yine durdurulsun. Yani telefonu sattılar. Yani bu bir resmen bir e, hırsızlık gibi bir şey. Senin emeğini çalıyorlar. Telefonun parasını ödediğimiz halde ekstra ekstra çekecekler. Yani hiç farkına varmasan bittiğinin falan. E, neyse işte ben onu aradık. Burada geldik evde aradık. E, bir türlü olmadı. E-mail gelmiyor. Bilmem ne. Yenikten gittik, e-mail update yaptırdım. Yenikten geldik. İşte bayağı uğraştık ama olmadı. <laughs> Yarına kaldı. Çünkü e, e-mail de onaylanmamış update yapınca yenikten. Dedi beklemeniz gerekebilir dedi. Yarın yeniden deneyeceğiz. E, kısa bir zamanda hallolacağını düşünüyorum ama gerçekten de büyük bir sıkıntı böyle şeyler burada.
İşte öyle. Bugün hep böyle öyle şeylerle uğra- ben onlarla uğraştım değil de bahçeyle uğraştım. Arada onu da çekebildim. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok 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 seviyorum sizleri. Umarım daha büyük bir aileye, daha büyük insanlara ulaşır bu videolarımız. Kendinize iyi bakın. Ee, like yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.